YouTube kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Python'daki sözlükler, yani Dictionary bölümünü işleyeceğiz. Şimdi Python'daki sözlükler nedir? Python'da arkadaşlar sözlüklerin şöyle bir tanımı var bizler için. Ee, anahtar ve değer, key ve value değerlerinden çiftlerinden oluşan veri yapısıdır arkadaşlar. Hani listeler gibi birden fazla veriyi tutabilir. Ancak, ancak her elemanın, her bir elemanımızın farklı bir tane anahtarı ve değeri var. Hani e, ne yapıyorduk biz mesela, bir set objesi oluşturuyorduk. Çünkü set objesini nasıl oluştur-, oluşturuyorduk biz? Süslü parantezle oluşturuyorduk. Burada da yine süslü parantezle oluşturacağız. Ama gireceğimiz her bir değerin karşılığında yani bir anahtar kelime ve ya sözlük düşünün. Bir aklınıza bir sözlük canlandırın. İşte bir kelime ve onun bir anlamı, bir kelime ve onun bir anlamı, bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Ee, hemen örneklerle başlayalım. Şimdi sözlük nasıl oluşturulur? Şimdi bir öğrencimiz olsun bizim. Öğrenci olarak yazarsanız hani dediğim gibi, e, Türkçe kelime, Türkçeden kastım işte W, W değil pardon, yumuşak G'dir, işte Ş'dir, Ç'dir, bu tür harfleri çok fazla kullanmayın. Hatta hiç kullanmayın. Yani öğrenci yazılıma da bakmayın. Böyle şuraya normalde yazabildiğiniz kadar her yeri İngilizce yazın. Kod, kodlamanın biraz özelliği bu arkadaşlar. Hani şirkete vesaire girdiğinizde Türkçe değişken oluşturmayacaksınız. Değişkenleri İngilizce oluşturmak zorundasınız. Ona dikkat edin. Sonra işte örnek veriyorum. Bir öğrencimiz var. Adı işte Kadir olacak. Şu şekilde bir veri oluşturduk. Yani ad diyorsunuz. Sözlükte bir adın karşılığı artık sizin öğrenci sözlüğünüzde adın karşılığı Kadir. İşte, e, yaş karşılığı geliyorsunuz. Tabii öncelikle şöyle bir hata yaptım. Nerede hata yaptığıma bak. Ha, hata yapmamışım, sorun yok. Şöyle geldim. yirmi bir yazdım. Aşağı geldim. Bölüm yazdım. İşte bilgisayar programcılığı kaydettiniz. Sonrasında gelip eğer ki işte print öğrenci derseniz geliriz aşağı, nasıl çalışıyor kodumuzu? Python üç, sonrasında projemizin yani, e, kodumuzun işte bulunduğu dosyanın adını yazıyoruz. Ad Kadir, yaş yirmi bir ve bölüm bilgisayar programcılığı olarak bize gönderiyor arkadaşlar. Şimdi diyelim ki ben hani sözlükleri ne için kullanırım onu biraz göreceğiz şimdi. Hani, e, bir veri çekeceğim ben bunlardan. Örnek veriyorum, geldim. Dedim ki bana bu öğrenci dictionary'sinde, sözlüğünde gel Bana oradan şöyle köşeli, köşeli bir parantez aç. İşte adı bana yazdır diyoruz. Gelip çalıştırdığımız zaman sadece ad değerini, hani bakın şey dedim. E, sözlüğe dedim ki git bana oradan adın karşılığında ne değer var? Kadir var. Bana Kadir yazdır ya da geldiniz işte yaş yazdırdınız. Gelip çalıştırdığınız zaman yirmi bir değerini size verecektir. Mantığı bu şekilde arkadaşlar. Ee, onun harici şöyle bir hata alırsınız. Başka şöyle bir şey yaparsanız eğer gelip de işte e, ben Kadir üzerinden ada ulaşayım derseniz gelip çalıştırırsanız o abi de size der ki kardeşim ben böyle bir şeyi kabul etmiyorum. Hani Kadir diye bir senin dictionary'inde bir key değeri yok. Sen benden value değerini isteyemezsin. Key değerini isteyebilirsin. O yüzden e, gidip de böyle bir hata yapmayın. Onu şöyle düzeltebilirsiniz. Hani verilerde yanlışlık çıkabilir. Çıkmaması için, hani hata verilmemesi için şöyle bir metodumuz var. Hani yine de bu, bu şekilde hani value değerini kullanmayın da get yazarsınız. Tamam mı arkadaşlar? Sonrasında şurayı şöyle bir silelim hemen. Şöyle şuraya bir parantez açarsınız. Şöyle şu parantezi şuradan şöyle şuraya alalım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar get yazdınız. Kadir yazdınız. Ve eğer ki Kadir yaz, yazdıramazsanız bu veri bulunamadı yazdırsın ekrana. Gelelim. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi ya da bu key diyelim. Bu anahtar, bu key bulunamadı. İşte eğer ki value değeri, hani eğer istenilmeyen bir şeyse, hani value değeri olarak yazdıysanız ve hani key değerleri içinden biri değilse eğer ki bu, gelip get metodunu işte burada kullanırsınız. İşte dictionary değişkeninizin adını nokta get, sonra parantezinizi açarsınız. İşte girmek istediğiniz değeri, hatta gelip şuraya bir ad yazalım. Şöyle ad yazarsanız eğer, gelip çalıştırırsanız iki A yazmasının sebebi ha, Kadir değerini verir. Ama eğer ki diyor bu çalışmazsa bana bu key bulunamadı yaz. Şöyle az önce de bir yaptım, onu da göstereyim size. Şimdi gelip buraya ad yazarsınız. Harflerin aynı olması lazım arkadaşlar. Hani büyük küçük harfe dikkat etmeniz lazım. Gördüğünüz gibi hani ikisinde de ad yazıyor ama biri büyük biri küçük olarak yazıyor. Ve yine bize verdiği değer bu key bulunamadığıydı arkadaşlar. Ee, sonrasında bakıyorum hemen başka ne ekleyebiliriz diye. Heh, geldim. Ben az önce öğrencinin verilerini sorguladım. Şimdi dedim ki ben bu öğrenci dictionary'sine bir veri eklemek istiyorum. Şöyle gelirsiniz buraya öğrenci yazarsınız. Sonra bir köşeli parantez, işte e, okul olsun. Okulu nere bu arkadaşımızın? Hacettepe Üniversitesi yazarsınız. Şöyle açarsınız burayı. İşte e, Hacettepe Üniversitesi yazdınız. Sonra gelip print deyip öğrenci çalıştırırsanız şayet size vereceği değer gördüğünüz gibi okul değerini de eklemiş oldu. Hani yapacağınız şey sadece bu. Öğrenci dediniz, ilk başta şuraya köşeli parantez içerisine key değerini, bu bölüme de value değerini yazarsınız ve bu şekilde sizin dictionary'niz içerisine gelip de hani şöyle geleyim çalıştırayım. Bir tane print burada olsun işlemi yapmadan önce öğrenci diyelim. Kaydedelim. Şöyle bir temizleyelim hemen. Çalıştırdığınız zaman gördüğünüz gibi ilk başta bu işlemi yapmadan önceki kodu çalıştırdım. Bilgisayar programcılığını yazıyordu. Bölüme kadar yazıyor ama okul değerini yazdırmıyor. Sonra dedim ki öğrenci benim öğrenci sözlüğümü, dictionary'min gelip key değerini, şu okul değerini Hacettepe Üniversitesi yazdır dedim. Ve gelip eklediğim zaman bu veriyi bizlere yazdırdı arkadaşlar. Sonrasında şöyle bir detay var. Şimdi geldim. Dedim ki benim öğrencimin yaşı, şurayı siliyorum. İşte otuz iki yaşında olsun. Değil ama olsun. Geldiniz aşağı bölümde şuraya bakarsanız şu işaretlediğim yere. Şurayı büyütebiliyor muyum bilmiyorum. Bakalım bir hemen. Evet tamam, büyüttüm. Şimdi arkadaşlar otuz iki yaşında olarak görünüyor. Ne yaptım? Dedim ki benim öğrencimin yaşı otuz iki. Normalde biz veriyi nasıl kullanıyorduk? İşte bir değer şey key değerini giriyorduk. Sonrasında şuraya bir value değeri veriyordu. Ama eğer ki elinizde var olan bir veri varsa siz buraya yazdığınız zaman gelip içerideki veriyi değiştirir arkadaşlar, günceller. Bu şekilde ilerlersiniz. Sonrasında e, içinden veri silmek için nasıl bir detay, nasıl kullanırız, içinden nasıl veri sileriz? Gelirim buraya arkadaşlar. Del derim, öğrenci derim. Ben öğrencinin bölümünün görünmesini istemiyorum. Geldim bölüm dedim. Sonrasında gelip kodu çalıştırdığınız zaman tekrardan bilerek şu üsttekini de silmiyorum ki hani ikisinin arasındaki farkı görebilin arkadaşlar. Çalıştırdığınız zaman gördüğünüz gibi ikinci sözlükte, ikinci veride hani öğrenci dictionary'sini ikinci kere yazdırdığında bölüm, yani şu bilgiyi, şu key'in olduğu değeri siliyor, yok ediyor arkadaşlar. Ee, eğer ki gelip derseniz ki ben belirli bir anahtarı silmek istiyorum. Hani nasıl belirli bir anahtar? İşte ee, şöyle göstereyim, direkt değer üzerinden göre gösterebilirsem şayet. Hani anlamanız için nasıl anlatabilirim diye düşünüyorum biraz onu. Şöyle gelelim. Şuraya biz okul ekleyelim. Evet. Okul diyelim. Hacettepe Kaydettim. Şu bölümleri sildim arkadaşlar. Dedim ki işte e, okul değerim olsun benim bir tane. Okul değeri öğrenci dictionary'sinin içindeki pop deyip işte okul değerini yazdıracak ve yoksa da işte bilinmiyor ya da veri bulunamadı yazalım. Veri bulunamadı. Kaydettik. Sonra geldik aşağı bölüme. Şöyle şuraya virgül koymazsanız kodunuz hata alır. Onu düzeltelim hemen. Yanıyor çünkü hemen. Print dediniz, okul dediniz, kaydettiniz. Gelip çalıştırdığınız zaman işte içinden gitti, ne yaptı? Okul değerini aldı. Eğer ki burada işte örnek veriyorum boş bir değer olsun. Çalıştırdığınız zaman ne dedi? Veri bulunamadı. Yani diyor ki okul, benim okul değerim, şuradaki yeni bir değişken oluşturdum. Okul değerim öğrencinin içindeki pop al-, alıyor. Diyor ki git okulun içinde öğrenci değişkeni, öğrenci sözlüğünün içinden bana okul verisini al, getir ve yazdır. Eğer ki veri de yoksa çalıştırma. Hani veri bulunamadı de sayfaya geç. Yani anlatmak istediğim şey bu arkadaşlar. Hani pop değerini zaten anlatmıştım sizlere. Sonra geliyorum başka ne anlatabilirim sizlere diye. Ee, yine döngü olayı var. Döngü olaylarını arkadaşlar dediğim gibi işte if else yapısını, for vesaire anlattıktan sonra kanalda iki ya da üç videoluk bir alıştırma serisi çekeceğim. Hani Python üzerine alıştırmalar, şimdiye kadar yaptığımız şeylerle ilgili. Ee, oradan devam edeceğim. O yüzden şu an anlatıp da kafanızı karıştırmayacağım. Sonrasında bakıyorum. Ee, evet şöyle bir verimiz var. Kullanalım hemen. Şimdi arkadaşlar biz sadece örnek veriyorum. Case key bölümlerini yazdırmak istiyoruz. Print dedim. Öğrenci dedim. Case dedim. Açtım kapattım parantezimi. Şurayı hemen bir temizleyelim. Çalıştırdım. Dictionary keys ad, yaş, bölüm ve okul. Key'leri sadece yazdırır. Şuraya gelip sizin de tahmin edeceğiniz üzere values yazarsanız Kadir yirmi bir bilgisayar programcılığı ve Hacettepe Üniversitesi olarak yazıyor arkadaşlar. Hani bu şekilde ilerliyorsunuz. Ee, onun harici anlatacağım çok bir şey yok arkadaşlar. Bakıyorum. Ee, bakalım bakalım bakalım. Ee, evet o detaya da ulaşayım hemen, onu da anlatayım. O detay önemli çünkü. İşte ad dediniz. Sonra gelip bir ad daha dediniz. Buraya da işte Arda dediniz. Kaydettiniz. Şuraya da virgülü koydunuz. Kodda şu an hata görünmüyor. Çalıştırdığınız zaman yazıyor ama Arda değerini yazdırıyor. Kadir değerini yazdırmıyor. Aynı veriyi sayfa içerisinde iki kere kullanam-, aynı key'i iki kere kullanamazsınız. Şura isim olsun. Şöyle şura isim olsun. Şura Kadir olsun.
Gelelim, çalıştıralım. O zaman sayfada herhangi bir sıkıntı olmayacak. İki tane Kadir değerini iki tane value yazdırabilirim. Ama iki tane key aynı olamaz arkadaşlar. Ee, şimdi anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Hani Python'da set, yani set diyorum, özür dilerim. Dictionary bölümü hani özet olarak şu işlere yarar. Hani sözlükler verilere biraz daha hızlı erişmemizi, daha e, etkili bir erişim sağlamamızı sağlar. Hani direkt bir veriyi çekebilmemizi, hani JSON formatları olacak, ileride göreceksiniz. O türde o türden veri çekerken mesela sözlüklerle çok kolay daha işleyebileceksiniz arkadaşlar. Hani e, anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer derste artık yavaştan döngülere başlayacağız arkadaşlar. If else döngüsüne başlayacağız. Dediğim gibi beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Vavi Software'e de abone olmayı unutmayın.